Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dostlar ben de iyiyim. Bugün yine çok güzel bir bölgedeyim. Bir dere yatağı burası dostlar. Ama yüksek bir dağın tepesi. Burada bir yer var dostlar. Oraları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir kayamız var dostlar. Hemen altında bir giriş gibi bir yer gözüküyor. Onu göstereceğim. Hemen şurada da bir kaplumbağa define işaretimiz ve şu tepede de büyük bir kayamız var. Altında bir mahzen var ve da bir giriş var. Belirgin olmayan bir şey var. Birlikte bakacağız dostlar. Bakalım. Şöyle büyük kayamıza bir bakalım dostlar. Değişik bir kaya türü. Hemen şu yan tarafta dikkatimi çeken bir yer var dostlar. Şöyle de bir bu kayaya bir giriş gibi görünüyor dostlar. Hemen bu büyük kayanın altında ve yanında da değişik şöyle bir işlem var. Buralar bir acayip dostlar bakın. Ve hemen yanın başında da değişik bir kayamız daha. Bu da bir kaplumbağa define işaretine benziyor dostlar ama ne kadar doğrudur bilemiyorum. Sadece gösteriyorum ve yolumuza devam edelim bakalım. Asıl görmek istediğimiz yerlere gidelim. Hemen şu dere yatağı bir atlasak. Şöyle bir kayamız var dostlar. Şunu bir görün. Bir kaplumbağa define işareti gibi dostlar. Baktığı yönde hemen şurası.
Ve yanında da değişik bir kaya türü daha var. Şunu da bir yakından görün arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Piramit şeklinde bu kayaya sonradan yapıştırılmış gibi gözüküyor. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Yukarıda bir büyük kaya daha var dostlar. O kayada hemen arka tarafında bir yere doğru bir giriş var. Bir mahzen girişimidir. Ne olduğunu tam anlam veremedim. İlk geldiğimde bakmıştım dostlar. Şimdi sizlerle bir daha gidip bakacağız. Şöyle etrafı görün. Böyle değişik bir ortam. Acayip bir yer. Bakacağımız yer şurası. Kaya yapısına bakarsanız dostlar her şeye uygun. Böyle kayalar kaya mezarları olabilir, kaya odaları olabilir. Her şey olabilme ihtimali var dostlar. Şurada böyle yerler var. Ona da bir bakalım. Evet, yolumuza devam edelim. Şöyle bir dağın yamacı dostlar. Burada yürümek biraz zor, biraz dik. Şöyle detaylıysa bir görün. Çok değişik bir kaya bakar, bak arkadaşlar şöyle bir. Şurada değişik bir oyma var. Altında da zemine doğru bir giriş gibi bir yer gözüküyor dostlar. Şimdi girip ona da bakacağız. Evet dostlar, dediğim gibi bu videoları çekmek o kadar kolay değil. Bayağı zor. O yüzden kanalımıza destek olursanız, beğenirseniz, like atarsanız seviniriz dostlar. Hemen yerimize geldik arkadaşlar. Şu önce önce bir şöyle bir görün. Çok değişik bir kaya türü dostlar.
Şöyle baktığınızda iki kayanın ayrım yerini görüyorsunuz dostlar ama bu kayanın altında zemine doğru bir giriş gözüküyor dostlar. Bakalım ne kadar görebiliriz. Şöyle de bir girişi var. Bakalım öyle bir alta baktığımız zaman kare şeklinde, duvar şeklinde bir yer var. Altında da zemine doğru karanlık bir giriş var dostlar. Şöyle bir soğuk hava esiyor dostlar içinde. Artık bir zemin oda mıdır veyahut da değişik bir yer midir bilemiyorum ama birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle karanlık bir yer. Ne kadar gösterebilirim diye uğraşıyorum ama şöyle de bir görüntüsü var. Üst tarafında da değişik setler var. Şöyle de güzelim bir manzarası var dostlar. Şöyle bir görün. Süper bir yer. Manzara harika arkadaşlar. Şöyle bir görmenizi istiyorum. Uzakta bir köy yolu var. Evet. Şurada bir kelebeğimiz var. Evet dostlar. Burada da gördüğümüzü gördük. Bakalım onun yanında neler varmış. Evet, burada başka bir zirveye doğru gidiyor. Şöyle de güzel bir ortamı var arkadaşlar.
Müthiş bir yer. Şu gördüğünüz kayanın altında baktığımız yer, baktığımız zemin. Tabii arkadaşlar ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilemiyorum. Birlikte geziyoruz, bakıyoruz. Doğal da olabilir, gerçek de olabilir. Her zaman dediğim gibi amacımız birlikte doğayı gezmek, dolaşmak. Şöyle de bir kayamız daha var alt tarafta. Baktığınızda her taraf kapalı çalılar arkadaşlar. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Şöyle dağın tepesinde güzel bir ortamda. İnşallah beğenmişsiniz dostlar. Arkadaşlar kanalımı destekleyip beğenip like atmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.